Yavru kedilerimiz. Annesi emziriyor onları. Kocaman oldular onlar. Şunlara bak Allah'ım ya Rabbim, maşallah subhanallah. Şimdi hindi yavrularımıza salam mıydı?
Bu da hindilere.
Salam vereceğiz. <coughs> İyi yaşa.
Gel.
Evet. Ay ay ay, şunlara bak bak.
Şimdi gelecekler onlar. Bak gelecekler yavaş yavaş. Bak. Yine daha hepsi çakalozlamadı. Bir eşinmese bu uyuntu kenara koyuyorum onun için. Eşinip dağıtıveriyor. Heyecanlanıyor anne. Tavuk ya o hindi, o tavuk. O nereye gidiyor öteki uyuntu? Baksana gel buraya. Ay ben yerim onları. Bak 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 bak. Onu yakalasa şey yapacak. Görüyor musun? Nasıl yiyorlar maşallah.
Hmm. Ay maşallah subhanallah.
Yesinler yesinler ya. Vitamin.
Evet.
Suyu da bitmiş bak.
Hmm.
Bunlar tavuğun altında hindi yavruları. Tavuğun altından çıktı bunlar da bakalım inşallah ömürleri olursa.
Hindi olacaklar.
<laughs> Hindi.
Evet.
Geldi.
Geldi.
Bu geldi.
Kızım, sen mi geldin? Meraklı sosisin kokusunu almıştır o salamın.
Tabii.
Aynen.